Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Şubat Cuma günü. Şöyle fincanınızı açtım. Kovalar. Yeni yeni iş peşindesiniz. İşlerin peşini bırakmayacaksınız. Ama gözünüzün önünden e, bir şeyleri unutamamışsınız. Gözünüzün önünde bir şey olmuş sizin. O gözünüzün önünden bir türlü gitmiyor. Çok sinirli bir kişiyle uğraşıyorsunuz. Çok fazla sinirinden dolayı da e, size de yansıyor bunun siniri. Kalabalık kalabalık bir yerlere gireceksiniz. Bu haftanız çok hareketli geçecek sizin. Elinizi sallasanız elli tane hem iş hem de aşk hayatınız canlanacak. Yani aşkla alakalı da kafanız yorgun. Hep bir yerlere bir gitme planında olan bir erkek yüzü çıktı. Oraya da gidelim, şuraya da gidelim, buraya da gidelim. Yani stres atmak için gitmek istiyor ama işte keyif aldığı da yok. Kendinin ikili oynadığının da farkında olmayan bir erkek yüzü çıktı. Oraya gidiyor, oraya ümit veriyor, buraya gidiyor, buraya ümit veriyor. Ne istediğini bilmeyen bir kişi bu. Ne kendi mutlu ne de çevresindeki kişileri mutlu ediyor. Bir insan birini ya seviyordur ya sevmiyordur. Ya istiyordur ya istemiyordur ama bu gelgitler iyi bir şey değil. S harfinden ya da Ş harfinden isminde soy isminde bu, bu kişiden büyük bir destek göreceksiniz. Çok özlediğiniz, burnunuzda tütüyen biri var sizin. Bir kere görseniz, bir kere sarılsanız yetecek. Mesajlarından bıkmışsınız birin, birinin. Çok fazla mesaj atıyor. Size bir erkek bir hediye getirecek. Giyim gibi bir hediye. Ama ceket, ama kazak, ama süeter, artık ceket, yelek her neyse. Birine bir hediye getirecek bir erkek. Keyfinizi kaçıran çok şeyler olmuş ama e, anca anca keyfiniz yerine gelmeye başlayacak. Telefona doğru bakan da biri var. Bir bayan bir erkekten bir telefon bekliyor.
Kendileri sizin işinizin aynısını yapamadıkları için çok laf sokuyorlar ama sizin yaşantınıza da hayranlar. Yani bir yandan da bunu belli etmemeye çalışıyorlar. Sizin yaşantınız üst düzey ama bir yandan da laf sokmaktan da geri kalmıyorlar. Meyve veren ağaç taşlanıyor. Birinin sesini dinleyip dinleyip kapatıyorsunuz ama konuşmaya cesaretiniz yok. Bakın eşyalar gidiyor, toplanıyor eşyalarınız. Üç taksitte paranızı ödeyeceksiniz. Sizi hep kendinden üstün görmeye çalışan bir bayan yüzü çıktı. Yani hiçbir şey değil aslında. Ee, ne bir çok büyük bir kariyeri var ne de çok büyük bir birikimi var. Ama kendini hep böyle üstün görmek e, o onun ruhunda var diyelim. Bir çatı oluşmuş direkt orada. Geç kalınmış bir şeyler var hayatınızda. Çok geç kalmışsınız yapmaya. Fırtına gibi size gelmek isteyen birileri var. Her attığınız adımdan, her yaptığınız, aldığınız bir şeylerden mutluluk duyacaksınız artık. Komple eşyaları değiştireceksiniz. Birine gönderiyorsunuz eski eşyalarınızı. Yeni bir eşyalar girecek hanenizin içine. Huzurunuzu bozmaya çalışan bir erkek yüzü çıktı ama başaramayacak. Huzurunuzu bozmaya başaramayacaklar.
Karşınızdaki kişiyi çözemiyorsunuz. Bazen bir bakıyorsunuz çok iyilikler yapıyor, bir bakıyorsunuz kaybolup gidiyor. Ne yaptığı belli değil. Yaptığı yanlışlardan vazgeçirtmeye çalıştığınız biri var karşınızda. Yaptığı yanlışlardan vazgeçirtmeye çalışıyorsunuz. En sıkışık döneminizde ortada bırakılmışsınız. Maddi manevi. En sıkışık döneminizde bırakmış gitmiş. Birinin borçlarını ödüyorsunuz iki kişi. Başka birinin borçlarını ödüyorsunuz. Çok iş olarak da bir yere bağlı kalmıyorsunuz aslında. Sizin iki tane geliriniz var. Günübirlik bir işlerde çalışıyorsunuz şu anlık. Oyalanmak için, çevirmek için, cepten yememek için. Kendi elleriyle sanki bir bayan bir erkeği kendi elleriyle soğutmuş. Yani e, her şeye ters cevap vere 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 evden soğutmuş bir erkeği. Eşi ya da sevdiğini. Birinizin eğitimi çok mükemmel ötesi olacak. Çok iyi yerlere geleceksiniz. En iyisini, en güzelini yapmak için hazırlanan biri var size. En iyisini, en güzelini e, yapmak için hazırlanıyor. Bütün dert çile kapılarını, kapılarını tamamen kapatıyorsunuz artık. Sanki çatınıza talih kuşu konacak gibi. Şu an ortada konuşulan beklentileriniz hiçbir şey yok. Ama çatınızın üstüne bir talih kuşu konacak. Korkularınız çok fazla. İleriye dönük. Zor ayaklarınızın üstünde duruyorsunuz.
Yüz yüze geleceksiniz haftalar sonra tekrardan. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.